Şöyle bir şey alalım.
Merhabalar arkadaşlar, merhabalar.
Hava sıcak, ortam sıcaktan başka ne?
Sıcak insanlar.
Serinlik lazım. Yarından sonra olacak serinlik. Hava.
Üzere yerel seçimler sonuçlandıktan sonra saygıdeğer il başkanımız ve belediye başkanlarımız bizleri ziyarete gelmişlerdi. Ben de ancak fırsat bulabildim. Bu vesileyle onlara bir iade-i ziyaret yapmak istedim. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizi çok sıcak karşıladılar. Muhabbet ettik. Özel bir gündemimiz olmadı. Bayramlarını da bu vesileyle tebrik ettik. Sizlerin de bayramını tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Özel merak ettiğiniz bir şey varsa.
Hiç kent sorununu konuşulmadı mı? Bir şey söylenmedi mi?
Hiç
İnönü Caddesi'ni konuştunuz mu? Dün mecliste gündem oldu.
Hayır. Hayır.
Dün mesela mecliste gündemdeydi. İnönü esnafının yol şerit konusu.
Bu bir nezaket ziyareti, iade-i ziyaret. Burada hiçbir konuya girilmedi.
Az önce nezaket diyorsunuz.
Sadece sohbet ettik. Bizler siyasetçiyiz ama aynı zamanda insanız. Aramızda sohbet de ederiz. Çay kahve de içeriz. Doğal bir sohbet ortamıydı. Hiçbir konuya girmedik. Üzüldünüz ama girmedik.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Başkanıma çok teşekkür ederim nazik ziyaretinden dolayı. Aynı zamanda da hepinizin de başkanımın da bayramını sizlerin huzurunuzda kutluyorum.
Daha ikinci yol var, kent arabası var.
Şimdiden kutlayalım. Başkanımın dediği gibi güzel bir sohbet oldu, neşeli bir sohbet oldu. Tabii biz kenti yöneten insanlar, tabii siyaset arenası başka, bayram öncesi de bu dostluk sohbet arenası başka. Burada dost sohbet oldu. Gündemle ilgili bir konu görüşmedik.
Ankara'nın havası buraya da yansıdı diyorsunuz.
Ya Ankara'nın havası o başka, bu başka, o başka, o başka.
Ahmet abi illa manşet çıkaracak.
Evet.
İnsan olduğumuzu unutmadan şimdiye kadar siyasi diyaloglarımızı sürdürdük. Bizim havamız hep böyleydi.
Teşekkür ederiz.
Geçtiğimiz yıllarda olmamıştı ama başkanım.
Geçtiğimiz yıllarda da biz ziyaret ettik. Siz kaçırmış olabilirsiniz.
İl başkanı.
Ben daha evvel burayı ziyaret ettim tabii ki. Ettim.
O zaman basın haberi olmuş.
O zaman
Basın haberi olmuş.
Nasıl kaçırmış?
Olabilir, ben bu binayı ziyaret ettim daha evvel.
Seçim sonrası.
Evet. Tabii, tabii.
Eski başkanın zamanında ziyaret etmiştiniz.
Bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz.
Cengiz Bey zamanında mı?
Çocuklar tamam mıyız arkadaşlar?
Zannediyorum Harun Bey. Tam emin değilim. Harun Bey'in döneminde.
Bizi çağırmışlar.
Teşekkür
Basınsız oldu. Ziyaret ettim ben bu binaya daha evvel geldim.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Malzeme çıkmadı size.
Hayır, tersi Tahir Büyükakın. Yoksa herhangi başkan gibi görüyorlar.
Motor deyince yüzler değişiyor.
Başkanım ayaklarınıza sağlık.
Ay biraz hızlı.
Buradayım başkanım.
Pardon.
Teşekkür ederim. Başka yok. Teşekkür ederim.
İyi bayramlar, görüşürüz.
Ayaklarınıza sağlık. Bir motor gezisi yaparız.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Tamam, olur. Tamam, sevinirim.
Kocaeli TV nerede ya?
Ayaklarına sağlık.
Bakışlardan.
Teşekkür ederim.